Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine Minecraft ikide yeni sezon oynayacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi gördüğünüz e, biz burada kalmıştık. Ben e, videonun dışında iki tane et aldım, yani et at, yani inek öldürdüm iki tane. Ondan başka hmm, hiçbir şey yapmadım. Ondan falan hiçbir şey yapmadım. Şimdi dışarı çıkacağım ama en son bunları falan. İlk önce arkadaşı şey yani.
Kalktığında hepsinin ağzına Bizle beraber.
Ee, bakın şu Minecraft'ta bunun e, böyle skin var. Oğlum ben bunları şey yapamam.
Merak etme patron, her şey düzelecek.
Ee, skin buraya geliyoruz.
Kimse yerinden kımıldamasın. Kımıldayacak halim mi var?
Oğlum bu ne? Bu aynı falan. Ama neden?
Tamam. Cesedi şehrin kenar mahallelerinden birinin arsasına bırakın. Başkaları öldürdü zannetsinler.
Ee, neden ya? Olmalıydı. Bunu bir şeklinde bir açayım. He, aç bir.
Size gelince, sizler de iki gün içinde İstanbul'u terk edip gideceksiniz.
Neyse arkadaşlar, e, e, oynuyoruz yani yeniden Minecraft'lar geldi.
Yoksa hepinizi bir kurşunla gebertirim.
Minecraft e, Furkan'la, arkadaşım Furkan'la çekeceğiz videolar, yani Hunger çekeceğim. Güzel, burada bakın böyle. E, bakın bu şunları. Buradan böyle güzel ev yaptım galiba. Hatta yazarsınız yorumlara falan.
Ne rolü be, geberiyorum.
Ee,
Ah bana yardım et, yaralıyım.
hmm. Ben iki tane pumpkin, pumpkin daha bulursam olacak.
Hayır, doktor istemez. Ah, bana yardım et.
İki pumpkin lazım.
Hayır mı? Polise de haber vermek yok. Anladın mı?
Pumpkin lazım. Pumpkin.
Abimi ele vermek istemiyorsun. Sen ne
İki tane pumpkin lazım lan.
Seni şimdi daha çok seviyorum.
Lan nasıl yapacağım onu ben? Bir dakika, bu evime geliyor. Gelsin bir.
Anahtar yine eski yerinde mi? Saksının altında değil mi Osman?
Ne bileyim ben ya.
Aa, hiç beni böyle azarlamazdın. Niye sinirlisin bu kadar?
Lan ne oldu? Korktum bundan. Kaç can ölürsün sen? Aa, iki tane. Akşam ananı.
Çok dikkatli bir şekilde dinlesinler. Çünkü onlara çok faydalı bilgiler vereceğim sadece. Ardından da bu sigara illetinden nasıl kurtulacağız, neler yapmamız gerekiyor bunları anlatacağız. Sigara içip de sigaranın pişmanlığını yaşayan varsa, ben sigaradan kurtulmak istiyorum diyen varsa hiç merak etmesinler, günde üç paket ben onlara sigara
Oha! Ölüyordum lan. Buradan iyi kaçtım.
Bu iddia ediyorum.
Tabeladan bundan yapayım.
Neye
İki tane yaptım.
Bu neye dayanarak söylediğimi birazdan sana söyleyeceğim.
Oo, ne güzel oldu.
Değerli insanlar, sigara insan hayatını sadece sağlık yönünden etkilemiyor.
Bitti mi?
Çevresine,
Sadece bir taneydi ha o zaman.
gelecek nesile,
Güzel. <coughs>
hem de cebine zarar. Yani tam bir düşman, doğru mu? Şimdi sigarayı biz
Oo.
bir bağımlılık yaratıyor. Tıpkı uyuşturucu gibi.
Bakın böyle falan şey olabilir.
Sigara İçerisinde kanser yapan
Bak böyle savaşıyorlar ikisi.
madde var. Bunu ben söylemiyorum.
Böyle güzel olabilir.
Bunu bilim adamları Ben onların ağzından
Bak böyle hani orada ölüyordum. Canımı doldurdum.
Hani zaman bir
Hmm, bundan bir tane daha yapayım. Çünkü bana lazım olacak bunlar.
herhangi bir rahatsızlığa yakalandığımız
Ee, sonra şunu bak, bu tuvaleti öldürmek istiyorum.
sonuç karşı karşıya kalabiliriz. Tabii hepimizin dileği Allah korusun.
Oğlum bir vallahi seni orada geberteceğim lan. Bir dışarı çıkayım var ya.
Biraz hatayı kendimizde aramalıyız.
Zor kurtuldum oradan çünkü ölecektim orada.
Biliyoruz. Şimdi bakın bile de şu.
Ha.
Sigara içen var mı?
Oha, Creeper.
Göstermeyecek. Bir el kaldırmak
Bak Creeper'a bir koysak beni öldürür. Patlatır evimi.
Bakın bir çocuğun yarısı
Oğlum. Ölmek istemiyorum şimdi.
kısımda el anne baba var.
Ya.
El kaldırıyor veya
Bugün de akşam oldu yani. Akşam çektim bunu. Ee, akşam olunca yani Minecraft'ta akşam olunca çekiyorum.
Şöyle düşün, benim memleketim
Diğeri dokuz dakika olmuştu arkadaşlar, üçüncü bölüm.
En kalitesi biliyor çünkü
Ama bu e, yani altı dakika falan ama bunu neden öldüremiyorum?
üretilen maddelerden birisi.
Oğlum böyle lan.
Sigara içme oranı
Güzel yani. Yarın olduğu zaman. Yarın olduğu zaman olur. Bekle arkadaşlar, geliyorum. Oh arkadaşlar geldim çünkü bir işim çıktı. Önden geldim. Ee, adamı öldürmeliyim ama neden öldürmüyor? Neyse altı dakika.
İyi dinleyin değerli izleyenler.
Hmm. Şimdi o bu nasıl yap, bunları falan öldürmek istiyorum ama yerin çıksın bir altı dakika yani.
Eğer sabahları
Şimdi altı dakika oldu gördüğünüz işte sağ sol üstte, sol üstte,
Ben aşağıda.
sol üstte yani.
Zorluk çekiyorsanız bu nedir?
Biliyor musunuz? Döküntünü söylüyorum.
Şu tarafa çıkıp bunları bir gebersem mi bize? Neyse öldürürüm. Çünkü e, ölünce şey yapmıyorum. Eşyalarım falan gitmiyor.
Evresine giriyor bu. Birinci evresi. Devam
Oğlum bak ben bunu öldüreceğim. Bunlar falan gitmesin.
ilaçla almıyor musunuz?
Öldüreceğim. Abi bu. Bu, bu, bu da dokuz bölüm olabilir arkadaşlar. Ya. Çünkü yarın olmasını bekleyeceğim.
Evet. Şimdi bakın. Akciğer kanseri Sadece akciğer kanseri yapmıyor.
Burada da yarın akşam.
Mesela
Ha. Ee,
sonra ölümünü tarif edemez. Dünya malı sizin olsa ne olur?
geldim. Gel, yedi dakika olmuş ama videoyu durdurmuyorum. Çünkü dokuz, dokuz dakika falan olduğunda durduracağım. on dakika olunca da yani şey yapıyor. Kayıt, kayıttan atıyor onun için. Ee, şey yapacağım. Um, bir saat falan oynamam artık ben bu oyunu. Ee, oy-, oynarsam da neyselik. Ee, biraz bekleyelim. Ben arkadaşlar videoyu durdurup e, yeniden ya, yarın olunca yerden yeniden geldim arkadaşlar. E, yarın oldu ama e, öldüm. E, öldüm yandan doğdum. Çünkü e, Creeper falan gelip beni orada öldürdü. Yani öldürmeseydi güzel olacaktı. E, ama ne yazık ki öldürdü orada. E, biraz falan yemek falan aldım. E, güzel oldu. Yani almadım. Oha bak buydu. E, gördüğünüz gibi iki tane bundan falan var. Güzel yemekler. E, neyse arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.